Evet, sıradaki soruyu alabiliriz.
Bir dünya lideri olarak yoğun programlarınızda biz gençlere yer verdiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum öncelikle. İsmim Selin Mavi, Antalya Bilim Üniversitesi'nde İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümü öğrencisiyim. Aynı zamanda Anadolu Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümlerinde okuyorum. Antalya'dan geliyorum, aslen Kayseriliyim. Size sorum şu yönde olacak. Eminim ki bu salondaki tüm gençlerin hepsinin en büyük hayallerinden bir tanesi mutlu bir yuva ve mutlu bir aile kurabilmektir. <clears throat> Lakin şu an dünyada aile kavramını bilinçsizce çürütmeye yönelik hamleler gerçekleştiriliyor. Sizin de aile kavramını ne kadar desteklediğinizi biliyoruz. Bu konuda gençlere bir öneriniz olsa aile kurarken nelere dikkat etmeliyiz, neleri göze almalıyız ve bununla nasıl başa çıkabiliriz? Bunu sormak istedim Sayın Cumhurbaşkanım. Teşekkür ederim.
Ben özellikle kızımıza çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten aile kavramı çok çok kutsal bir kavram ki bizim milletimizin aile kavramı noktasında geçmişten bugüne farklı bir kutsiyeti var. Onun için de tabii bu kavrama hep birlikte sahip çıkmamız lazım. Özellikle üniversite gençliğimizin aile kavramı üzerindeki duruşu çok farklı olması lazım. Mesela bizim şu anda üzerinde durduğumuz bir konu, gençler nedense evlenmiyor ya.
Buna rağmen bir de boşanmalar artıyor başkanım.
O da artıyor. Yani erkekler kızlara karşı, kızlar erkeklere karşı evlilikte çok sıkıntılı. Bunu aşmamız lazım. Zaman zaman ben de arkadaşlarım da yardımcı olmak istiyoruz. Aracı olalım diyoruz. Ama bakıyorsun maalesef kızlara erkek, erkeklere kız beğendiremiyoruz. Sizler nasıl düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum doktor nasıl bakıyor bu işlere ama <laughs> yani bu konuda gerçekten işi çok uzatmayalım. Ben 25 yaşında evlendim. Ama şimdi bakıyoruz yani 30, 35, 40 alıp başını gidiyor. Bir an önce evliliği yapmak lazım. Ve gençler nasibinizi böyle 30, 40 bu yaşlarda değil, gençlik yaşında halletmek lazım. Ben Eyüp'e onu söylüyorum. Bak diyorum, sen Gençlik Kolları Başkanısın. Onun için ekiplerimizi genç yaşta evlendirme sorumluluğunuz var. Buna dikkat edeceksiniz. Ve bir de tabii bizim bir kutsalımız daha var. Yani bu LGBT, LGBT filan bu işlere de karşıyız. Onun için Gaziantep'te Mehmet Tahmazoğlu kardeşimiz bu işlerde çok gayretli. Gaziantep'ten sürekli gençleri Çanakkale'ye götürüyor. Ve Çanakkale'de gençlerimiz orada Çanakkale şehitliğini onlara dolaştırmak suretiyle onlara o kutsiyeti, Çanakkale zaferini nasıl elde ettik? Bunu onlarla yerinde yaşamak ve onlardan da yavrularına bunu yaşatmak suretiyle o adımları atıyorlar. Ondan dolayı